Merhaba. Biz bugün Derin'le kahvaltıda pankek yapacağız. Sen şimdi burada güzelce kitabını oku. Ben sana kitabını vereyim. Bekle bakalım. <laughs> Bak. Bak. <laughs> Elini kaldıralım. Kahvaltı için pankek hazırlamaya başlayalım. E, yulaftan yapacağım. Yarım bardak yulaf ve ben birazcık fazla olmasını istediğim için tam buğday unu da kullanacağım. İlk önce bunu un haline getirelim. Un haline geldi. Şimdi olgunlaşmış muz ekleyeceğim. Kim o? Kim o? Hoş geldin. Sen de mi yapmak istiyorsun? Tamam, bir dakika. Ellerimi yıkayayım, alayım seni. Gel. Şu saçını bir düzeltelim. <laughs>
Mama,
Evet, mama yapıyorum sana. Hadi bunu birazcık ezelim, olur mu? Ve birazcık da su ekliyoruz. Şimdi bu karışımı kasenin içine alalım.
Evet, sıra yumurtada. Sarısını kullanacağım sadece. Beyazını ayırıyorum. Sarısını karışıma koyuyoruz. Tam buğday ununu da ekleyeceğim. Kabartma tozunu unutmayalım. Yarım paket kadar kullanabiliriz. Ve karıştırıyoruz. Çok az yağ dökeceğim. Evet. Fazlasını alalım. Hı hı. Tavamız ısındı. Derin. Kahvaltın hazır olmak üzere. Oy. Oy. <laughs> Bu şekilde yuvarlaklar halinde koyuyorum. Hem yemesi de kolay oluyor Derin için. Çevirme zamanı. Hop. İçinde muz olduğu için kıvamı biraz koyu. Normalde kendimize yaptığımız birazcık daha böyle sıvı oluyor. Bunlar ama çok güzel gözüküyor.
Evet, yiyeceğiz. Pankek yiyeceğiz. Hava çok güzel. Balkonda yiyelim o yüzden. Evet. Dur bakalım. Hoppa. Hı hı. <laughs> Evet. Evet. Önlüğümüzü takalım. Aa. Pankek.
Mama.
Al bakalım. Çok sevdim. Görüşürüz. Merhaba. Biz bugün Derin'le birlikte bahçede piknik yapacağız. Meyvelerimiz var. Ve kurabiyemiz var. Örtümüzü de sepete koyalım. Ve kolumuza takıp sepetimizi bahçeye gidelim. Bugün hava çok güzel değil mi Derin? Şöyle otur.
Birisi pikniğe başladı bile. <laughs> Ne aldın sen? Erik mi bunlar? Ha? Yeşil erik. Başka hangi meyveler varmış? Kayısı. Sana kayısının kurusundan hoşaf yapıyordum. Şimdi mevsimi geldi, tazesini yiyebileceksin. O, al anneciğim, al bebeğim. Hı?
Ne?
Başka ne varmış? Bakalım. Malta eriği ve kurabiyeler. En sevdiğim mevsimdeyiz. Yaz meyveleri çıkıyor. Bir sürü güzel meyveler var. Şimdi Derin Hanım, kayısıyı yiyeceğiz. Al bakalım. <laughs> Oh, kendisi yaptı bile. Hı? Ye anneciğim. Ye, aferin. Ah. Hmm. Güzel mi? <laughs> Beğendi. Hı? Wow. Hmm. Ben mi yedireyim sana? İstiyorsan kendin yiyebilirsin. Evet. <laughs> Hepsini yiyor. <laughs> Al anneciğim. Erik yemek ister misin? Kayısı çok tatlı. Hı. <laughs> Bitir ağzındakini. Hı? Evet, ikiye ayrılmışı var. Ama bir dakika, çekirdeğini alayım onun. Bak burada çekirdeği var, gördün mü anneciğim? Bunu yiyemeyiz. Ah. Biz kayısının çekirdeklerini kurutup kırardık, içindekini yerdik. Çok güzel oluyor. Siz de yapıyor muydunuz? Hı? Ayıralım, gene kurutacağım ve kıracağım.
Benim de canım çekti. Derin. Derin. Erik yemek ister misin? Hmm. Isır ısır ısır ısır. Kayısıyı daha çok sevdi galiba. Biraz ekşi çünkü. <laughs> Aa, bak burada malta eriği var. Ben kabuklarını yiyemiyorum. Kalın geliyor bana. O yüzden böyle soyuyorum. Derin de muhtemelen yutamayacağı için soymak iyi olacak. Isır bakalım. Dur, çekirdeği var anneciğim. Alalım çekirdeğini. Hop. İşte yakaladım. <laughs> Bu kayısı değil. Kayısıya benziyor rengi. <laughs> Kayısıyı çok sevmiş. Bekleyelim bakalım. Bitirsin kayısı. Bunun da tadına baksın. Derin, bak. Bitti mi? Isır bakalım. <laughs> Üstümüz birazcık battı. Yeni bir deterjan almıştım. Onu deneyeceğim. Bakalım lekeleri çıkartacak mı? Derin, kurabiyemiz var. Yemek ister misin? Kurabiye. Hı? <laughs> Meyve varken benim yaptığım kurabiyeye bakmıyor galiba. Yaşasın. Annesinin kurabiyesini de çok seviyor. <laughs> Ara öğünümüzü bahçemizde yaptık. Siz hangi yaz meyvesini seviyorsunuz? Görüşürüz. Hayır, bunu yeme. Bunu yeme. Al bakalım. Al. <laughs> Güzel mi? Hı? Güzel mi? Hı hı. Çekirdek onlar. Onlar yenmez. Hı hı.